Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden yine bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi geçenlerde bildiğiniz gibi ilk defa üç ve üçte abi bin kupa yani otuz rütbe bir karakter yaptım. O da Colt'tu ve bin iki yüz elli kupaya bu kadroyla Yunus ve Barış'la beraber kasacağımı da sizlere sözünü vermiştim ve like istemiştim. O yüzden o videoya güzel bir like geldi abi. Bu videoda sizlerden güzel bir like bekliyorum. Şöyle bir on bin like bekliyorum arkadaşlar. Ki bu videoda sizlerle beraber otuz bir rütbe bir Colt yapacağız. Aynı zamanda Barış ve Yunus'un yine YouTube kanallarının linkini videonun açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Mutlaka takip etmeyi ve benden selam götürmeyi unutmayın ikisine de diyeyim. Hemen ilk maçta karşınıza geleyim ama gerçekten arkadaşlar güzel bir komp. Tekrardan söylüyorum, G G mezarlıkta hala bu kompu denemediyseniz mutlaka arkadaşlarınızla girip bu kompu deneyin abi, klan arkadaşlarınızla. Gerçekten iş yapıyor. Onu söyleyeyim. Hemen ilk maçtan başlayalım olayı. Evet, hemen ilk maçı buldu ve bugün gerçekten çok rastladığımız bir şey abi. Ee, yine iki Colt karşımıza geldi. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yani oyunun en güçlü karakteri diye. Ulan herkes mi Colt alır arkadaş ya? Herkes mi Colt alır? Aa, dönüyor. Dön lan kral, adamsın lan. Ama bu taktik de olabilir arkadaşlar bu arada. Çünkü dönen çok kişi var böyle. Ve sonradan maçı satmıyorlar falan filan böyle. Ama herhalde sattılar gibi geliyor. Aa bak satmadı, gördün mü? Ne dedim ben abi? Bak görüyorsun değil mi arkadaşlar? Taktik ya mükemmel var ya, oto, otosu da süper. Otosu da süper. Biz çok güzel hasar verdik ama yüzde altmış beş. Çok tatlı oldu abi bu arada. Tamam, çok güzel ya, gittiler. Gittiler gittiler ilk maçtan G G. Vallahi arkadaşlar üç ve üçte bırakın otuz rütbe yapmayı. Yani az kaldı, otuz beşte yapacağız gibi duruyor abi. Ama yeter kanka, ne yapıyorsun ya bro? Vallahi otuz beşte yapacağız gibi duruyor arkadaşlar. Umarım da yaparız tabi. Bu arada öldüm. yüzde beş kulenin canı kaldı. Yani ee, arkadaşlar neye niyet neye kısmet vallahi yani hiç kafamda yokken bir anda artık otuz beşlere falan kasıyor olduk, e, üç ve üçte. üç ve üç prosu mu olduk acaba? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen bir sonraki maçta devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, hemen bir maç daha buldu. İki tane atıcı var arkadaşlar karşıda. Zaten e, bu kompu şey belli, taktiği belli abi. Hemen zaten artık geçenki videodan da alıştınız. Bu videoda da aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Şurayı kırıyoruz ki arkadaşlar bizim Colette ve benim için yer açılsın. Bu sefer değişik bir şey yapacağım ya, bir dakika. Dur bakayım, vallahi iş yaptı. Orayı açtım ilginç bir şekilde arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptım inanın ben de bilmiyorum. Yani Barley'e ayar oldum çünkü oradan baya baya bize vuracaktı. Özellikle şeyi de vurabilirdi oradan. O yüzden bir taktik değişikliğine gittim aslında burada. Bizimkiler ne olduğunu anlamadı ama arkadaşlar ben yaptığım şeyden gayet eminim. O yüzden yaptığım şeyden hiç pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım açıkçası, onu da söyleyeyim. Ya çünkü manyak bir hareket yaptığımı düşünüyorum orada ben. Yani oradan abi, çünkü duvardan bizi pompaleyeceklerdi. Pompaleyemediler ama yani öyle bir durum. Evet, maç bitti bu arada. Güzel, yine e, maçı kazandık arkadaşlar kolay bir şekilde. Ulan maçlar çok kısa sürüyor. Bu ne lan? bin kırk yedi oldu bile. bin elli olacak abi hemen. Ama ondan sonra biz muhtemelen birkaç tane daha maç atacağız. Çünkü video iki dakika falan olacak anasını satayım. Çok hızlı geçiyor maçlar arkadaşlar. üç ve üç yemin ediyorum on numara.
Hesaplaşma olsa şimdi var ya, beklemesi ayrı dert, maç yapması, maçın bitmesi ayrı dert, kutu verecek mi vermeyecek mi ayrı dert. Oğlum ben üç ve üç kasanları şu an anlıyorum arkadaşlar. Baba rahat ya, anladın mı? Rahatım arkadaşlar üç ve üçte. Çok rahatım hem de. Devam. Hemen bir maç daha buldu abi. Bu arada Dynamike sıkıntı arkadaşlar, evet. Yani e, geçenki videoda hatırlamıyorum böyle var mıydı Dynamike e, kek olur ama bu, ma-, e, bu map'te abi Dynamike'lar gerçekten bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Umarım bu sefer yaratmaz ya. Hadi hayırlısı. Baba Edgar'ı görüyor musun? Orada pustu. Keko ya. Kanka vurmaya gidiyorum. Aa beni dondurdun lan. Aa yok donmamışım. Aa ben kendimi niye dondu zannediyorum. İlginç şeyler içerisindeyim arkadaşlar bu arada. Oy double mı be? Double mı vurdu be reis be? bin elli kupa mı be geliyor be? Kanka sal da bin elli yapalım hadi ya canım benim. Vallahi uğraştırmayın bizi. Bak hala uğraştırıyorsunuz kardeşlerim. Yapmayın canlarım ciğerlerim. Ben bu arada korkuyorum arkadaşlar. Kesinlikle korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Dynamike olunca korkuyorum, tırsıyorum yani. Gerçekten tırsıyorum. Bu arada ciddi ciddi tırsıyorum yani, haberiniz ola. Dynamike'tan tırstığım kadar hiç kimseden tırsmıyorum bu arada. Bunu da söylemek istiyorum burada. Ne oldu lan? Öldürüyordun beni. Tırtıl. <clears throat> Edgar var, Dynamike var. Çok iki iyi, sıkıntı yani. Edgar zaten bize anti abi. Onu da söyleyeyim. Bunu aldım, güzel. Hayır, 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 hayır. Aa harekete bak. Harekete bak. yirmi yedi oldular abi, yapma. yirmi üç oldular. Öndeler. Aa bizimki vuruyor, bizimki vuruyor. sekiz pit vurdu. sekiz pit vurmaya devam ediyor. Geliyorum lan. Abi yüzde bir kalmaz ya. Vallahi yapmayın arkadaşlar. Bakın ha. Heh bin elli ya. Vallahi billahi bin elli. Çok güzel abi, dedim hani ucunda kaldı ama öyle bir şey olmadı arkadaşlar. bin elli iki kupa yaptık hatta. Devam abi, bir maç daha bence yakışır, bir maç daha atalım. Ve abi bin elli kupanın üzerindeki ilk maçı da buldu ve bundan sonrasında arkadaşlar artık bin yüze gideceğiz. Bakalım bu map'te gidecek. Ee, az bir zamanı kaldı. Muhtemelen, e, bu map'te yapamayacağız bin iki yüz elli. Bir diğer map'lere bakacağız, yani önümüzdeki map'lere bakacağız. Bu arada soyguna da bir ile girmezsin ya. Bu arada arkadaşlar bir de üç ve üçte şöyle bir şey var. Ee, bazen böyle saçma komplar gelebiliyor. Bu bizim için çok bulunmaz bir nimet. Neden diyeceksiniz? Ama adam iyiymiş bu arada. Tamam, neyse sözümü geri aldım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani belli bir yerden sonra böyle iyi oynayan bütün oyuncularla karşılaştığınızda artık rakipler çok kolay, e, atılmaya başlanıyor. E, öyle olursa da abi olay bitiyor yani, öyle söyleyeyim size. Yani biz de bayağıdır oynadığımız için bayağı böyle arkadaşlar, yani ne kadar bildiğiniz top oyuncu varsa hepsiyle hemen hemen karşılaştık. E, çoğunluğuna yenildik diyebilirim. Hani böyle on tanesiyle karşılaştıysak, e, yedi tanesini altı tanesini yenilmişizdir ama geri kalanlarını da yendiğimizde oldu bu arada, onu da söyleyeyim yani. Hiç de yenemedik değil arkadaşlar. Böyle de bir olay yok tabi. Şunu da öylesine attım ki ortayı da açtım. Çok güzel abi, tamam. Bence babalar gibiyiz. B ne oynadın lan? Oğlum burada B girilmez dedim. B var ya oynadı bu arada. Ama B ile ne yapabileceksin ki abi? Kasayı ne kadar vurabileceksin ya? Hani kanka tamam iyisin hoşsun da B ile ne yapmayı hedefliyorsun yani? Ne yapmak için girdin? Gerçekten anlamadım. Neyse. Pek de sıkıntı değil açıkçası arkadaşlar. Ben vurduğum e, damage'e bakarım.
Yani damage'e bakarım hocam. Benim işim gücüm bu. Colt iyi oynuyor bu arada, karşının Colt'u. Bizim Colette bitirebilir abi kuleyi. Bakıyorum. Evet, Colette kuleyi bitirecek gibi duruyor. Mu? Yok, bitiremedi. Tamam, okey. Ben yavaşladım bayağı, tamam. Hiç sıkıntı yok. Ve maç bitenzi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu maçı da kazanıyoruz abi. Usta yıldız oyuncu. Bir maçımız daha yok mu dedim ve bir maç daha girdim abi. Devam devam. Bir maç daha devam. Bu arada abi karşıya harbiden de bu sefer sağlam bir komp attı. Hadi hayırlısı bakalım işimiz. Herhalde burada karşılaştığımız en zor rakip olacak. Videonun da son maçı böyle güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Ee, onu gösteriyor arkadaşlar. Umarım yenilmeyiz. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi benim Colette'le olan randevuyu kazanmam lazımdı. Ve kazandığımda sayılır abi. Tamam mı? Güzel, tamam, ben ortayı da açtım arkadaşlar. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Ölme pahasına gittim aldım. Onlardan da birisinin ölmesi lazım. Çünkü üç kişiler ve şu an sıkıntı gelecekler abi. Ben kötü öldüm bu arada yine. Ee, şu an arkadaşlar onlardan biri artık ölebilir mi? Tamam, güzel. Bence o kadar da hasar vuramadılar abi. Ve biz şu an hayvan gibi gideceğiz bence. Ve gördüğünüz gibi hayvan gibi gittik ve şu an karşıda sağlam bir komp attı aynı zamanda. Ve bence çok da iyi çıktık. Ben iyi oynayamıyorum şu an. Ben gerçekten e, şu an kendi oynayışımı hiç beğenmedim arkadaşlar. Ama yüzde elli ona rağmen hasar verdik. Güzel. Benim bir tık daha iyi oynamam lazım. Şu an basit öldüm ikidir. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır, hayır, onu alın, onu alın hocam, oradan onu alın. Tamam, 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 easy, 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 easy. Benim hala bir aksesuarım duruyor. Çok da iyi oynayamadım. Şu an bir odaklayamadım kendimi. Neden oldu böyle bilmiyorum. Aa, ne oluyor lan? Hop, yapma, yapma. Abi benim bir... Hayır ya, niye böyle oldum oğlum ben? Şşş. Bende bir şeyler var. Tamam, bir tane vurdum. Okey, maç gitti, maç bitti. Abi lan neden böyle oldu ben de anlamadım arkadaşlar. Bu maç kötü oynadım ama ee, takım arkadaşlarım iyi oynadı. Tam bizim aynı komp arkadaşlar ve burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben Yunus ve Barış'a da teşekkür ettim. Onların dediğim gibi YouTube kanalları linkini açıklama kısmına koydum. Aynı zamanda bugün saat akşam yedide Nonolive'da canlı yayındayım arkadaşlar. Mutlaka canlı yayına gelmeyi unutmayın. Hem kırk bin kupaya kasacağız hem de sizlere Brawl Pass çekilişi yapacağım diyeyim. Videonun açıklama kısmında Nonolive canlı sayfamın linki var. Onu da söyledikten sonra videoyu noktalandırayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.